Tarih öncesi çağlardan tarihi çağlara geçiş dönemi toplumlardan topluma farklılık gösterir. Bu duruma neden olarak 1. Toplumların inanış biçimleri, 2. Toplumların yazıyı farklı zamanlarda kullanmaları, 3. Bilimsel çalışmaların önemsenmemesi. Yargılarından hangileri gösterilebilir? Toplumların inanış biçimleri, toplumların yazıyı farklı zamanlarda kullanmaları, tarih öncesi çağlar ile tarih sonrası çağları birbirinden ayıran tek şey yazının bulunmasıdır arkadaşlar. Yani bir toplum yazıyı bulmadan önce tarih öncesi çağlara aittir. Bir toplum yazıyı bulduktan sonra tarihi çağlara geçmiş demektir. O yüzden sadece yazıyla ilgili olan 2. Toplumların yazıyı farklı zamanlarda kullanmaları, yani B şıkkı doğru cevaptır.